Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü konum oldukça spesifik. Şöyle ki Sony A altı bin kamera ile birlikte Godox tetikleyici ve Godox ışık sistemleri kullanılabiliyor mu? Evet, kullanılabiliyor. Çünkü ben kullanıyorum. Ee, Sony A altı bin kameram en son en güncel sürümünde. Tetikleyiciyi de güncel sürümünü yükleyin diyorlar. Nasıl, hangi ayarlara getirmeniz lazım kameranızı ki flaşı kullanabilirsiniz tetikleyiciyle birlikte. Bunlara değineceğim kısaca. E, kamera flaşınızı, bakın bu flaşın üzerine taktığımda diffuser'ı bugün Godox'a gittim. İzmir'de Konak, Konak Pier'e yakın bir yerlerde diyeyim, o şekilde tarif edeyim. Fuji Film'in stüdyosu var. Çok güzel yapmışlar, tertemiz, büyük saygı duydum. Çünkü neden? Ben bazen servislere gidiyorum Sony yetkili bayilerine. Bir bakıyorum içerisi toz. Ama bayağı bir toz, kusura bakmasınlar. E, lens alacağım göya. Yazmışlar ki ilana lenste hiç toz yok. Üzeri silme toz kaplı, onu bırak, içinde, içinde de tozlar var. Yani lütfen rica ediyorum, siz bu lens işiyle, fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız dükkanınızı tertemiz tutun, rica ediyorum. Böyle o lensler cam mekanların arkasında olmalı. Ya da fotoğraf makineleri, kameralar. Biliyorum belki işiniz için kolay değildir. Sürekli o kameraların ya da lenslerin el altında olması gerekiyor olabilir, müşteriye gösteriyorsunuz ama gerçekten böyle olmaması lazım. Biraz daha böyle hani showroom, plaza gibi düşünürseniz yaptığınız işi, biz daha çok ayağımız alışır dükkanınıza. Bu benim size naçizane tavsiyem. Çünkü bakın ben bir Sony kullanıcısı olarak gidiyorum Fuji Showroom'dan alışveriş yapıyorum ve mutlu ayrılıyorum. Neden ileride de Fuji kameralara geçmeyeyim diye düşündüm yani, bu kadar her şey tertemiz, dükkan tertemiz. Neyse arkadaşlar, bunu diffuser'ı dediğim gibi yirmi liraya aldım. Oldukça hesaplı aldım ve tam flash'a da uygun ekipmanlar satıyorlar. Fujifilm'in olduğu stüdyoda, Godox'un da showroom'u, ikisi de bir arada. Böyle bu kadar basit bir şey ama çok işimizi görüyor. Modeli çekerken yüzde inanılmaz parlamalar oluşmuyor bu diffuser sayesinde. Şimdi setup'ımıza gelelim. Ee, bakın açıyorum, slave modda görüyorsunuz, turuncu renkte olacak e, flash'ınız ve T T L modunda kullanmak istiyorsanız, yani İstiyorsanız ki flash, tetikleyici işte kamerayla uyumlu bir şekilde sizin hangi ışık değerlerine ihtiyacınız olduğunu kendisi belirlesin ve ona göre flash patlasın istiyorsanız T T L'e getirirsiniz. Ama ben manuelde kullanmayı tercih ediyorum derseniz de e, bunu ayarlarından manuele çevirebiliyorsunuz elbette. Ayrıca e, zoom'unu da ayarlayabiliyorsunuz. Ben mesela yirmi milimetre flash'a getiriyorum. Full frame'de yirmi milimetre, işte A P S, şu anda kullandığım lens full frame'de aslında yetmiş beş milimetreye denk geliyor. Neden yirmi milimetreye ayarladın derseniz flash, flash daha yakına odaklayarak patlıyor. O zaman ışık daha dağınık oluyor. Işığın daha dağınık olmasını istediğim için odağı yetmiş beş milimetrelere getirmiyorum. Ama eğer ki odağın daha uzağa düşmesini isterseniz flash'ın odağı, odağını o zaman değiştirirsiniz. Yani yetmiş beş, doksan, yüz otuz beş milimetrelere çıkarırsınız flash'ın odağını. Ben genelde geniş açıda tercih ediyorum ki ışık biraz daha dağınık olsun. Ee, Slave modda getirdikten sonra mesela B kanalına ayarladım. Bursa'nın B'si. E, tetikleyiciyi de Bursa'nın B'si olarak ayarladım ve T T L moda getirdim. Kanal biri seçtim tetikleyicide. Şimdi sizinle o görseli de paylaşıyor olacağım tetikleyiciyi neye getirdiğimi. E, dediğim gibi bu şimdi e, B ışığım, yani Bursa'nın B'si, B ışığım. Başka ışıklar da bağlayabilirim. Mesela bir de bir başka e, flaşım olur. O da, onu da A yaparım. Birisi ne olur? E, fill flash olur. Birisi de e, yani karşıdan gölgeyi dolduran flash. Birisi de e, rim light olur. Mesela böyle arkadan bir vuracak bir ışık olur. Onu da ayarlarsınız. A flash olarak ayarlarsınız e, tetikleyicide. Onun da e, hangi ayarlarda olmasını istiyorsanız onu da yine tetikleyiciden ayarlıyorsunuz. E, basit kullanımı ama eğer ki benim tetikleyicim flash'ı görmüyor, neden görmüyor diye düşünürseniz e, dediğim gibi bu slave modda olacak. Yani slave köle demek. Bu sizin köleniz, e, master o, e, tetikleyici. Bunu slave moda getirdiğiniz zaman turuncu çalışması lazım. Yine de çalışmıyor. Neden çalışmıyor derseniz tetikleyiciniz bazen gövdenin üzerine o hot shoe'ya tam oturmamış olabiliyor. O çıkarın, bir daha takın. Ve kameranın ayarlarını da nereye, nereye, neye getirmeniz gerekiyor? Ne, ne, ne söyleyemedim bir türlü. E, kameranız mesela gündüz hızlı bir enstantanede e, fotoğraf çekeceksiniz. Diyelim ki bir bölü dört binde fotoğraf çekeceksiniz.
Kameranızın ayarı slow sync'te olursa e, çekmez, flash patlamaz. Neden? Çünkü su, yavaş senkronizasyonda değilsiniz. Enstantaneniz hızlı enstantane. O zaman fotoğrafı çekemezsiniz. Ya da rear sync'de ise kameranızın ayarı yine fotoğrafı çekmez. Patlamaz flash. Fill flash olacak. Ee, yüksek enstantane hızlarında çekim yapıyorsanız. Düşük enstantane hızında çekim yapıyorsanız bir bölü e, bir bölü ellinin mesela altında bir bölü otuz, bir bölü on beş hızlarında e, yavaş e, düşük shutter speed'li e, çekim yapıyorsanız o zaman slow sync ne oluyor? Önce flash patlıyor, perde sonra kapanıyor. Kameranın perdesi sonra kapanıyor. Ne oluyor o zaman? Benim üzerimde bir ışık var. Ben hareketime devam ediyorsam mesela böyle kolumda kolumu hale, hareket ettirdiğimde e, perde sonradan kapandığı için kolumun böyle bir izi olacak. Yani mesela böyle bir dans ederken dans efekti olsun istiyorsanız, kişi böyle hareket ederken böyle arkasında bir ışık bıraksın istiyorsanız slow sync yaparsınız. Rear sync ne oluyor? Rear sync'te de e, mesela çok ışık toplamak istiyorsunuz kameranızın içerisine, sensöre. E, düşük shutter speed'lere getirmişsinizdir e, kamerayı. O zaman rear sync'te çekim yaparsanız hareketin sonunda e, flash patlıyor ve o anı donduruyor. Ve böylece o kişide böyle bir iz bırakmamış oluyorsunuz. E, nasıl söyleyeyim işte böyle hani böyle üzerinde bir fluluk falan olmuyor. Rear sync yaparsanız düşük shutter speed'de. Anlatabildim umarım yani. <laughs> Hoca değilim, fotoğraf hocası değilim ama amatör fotoğrafçıyım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum sizlere. Ee, bazı şeyleri böyle birlikte bilgiyi paylaşarak kolay aşabilelim. Ee, ben dediğim gibi yaşamış olduğum en büyük problem bugüne kadar o şeyin, e, trigger'ın, tetikleyicinin e, kameranın gövdesine tam oturmamış olmasından kaynaklanmıştı. E, bir de bu bazen flash patlamıyor. O neden oluyor? Ona da değineyim size. Flash yenileme süresi var ya, e, kullandığınız piller çok kaliteli pil değilse, mesela bakın bu piller göstereyim size. E, G P'nin e, Recycle pilleri iki bin yedi yüz mah, mahlık. Şöyle göstereyim. Hop. <laughs> Bu piller güzel, fena değil. Hızlı yenileme süresi var, tepki süresi var. Ee, başka piller, düşük mahlı piller çabuk bitiyor ya da yenileme süresi hızlı olmayabiliyor. O zaman bir flash patlatıyor mesela, ikinci fotoğrafı çekerseniz ikinci fotoğraf karanlık çıkar. Çünkü flash patlamıyor. Bu piller e, flaşı şarj edemeyebiliyor. E, eğer ki kaliteli pil kullanmıyorsanız.
Bu pillerin de ayrıca ömrü var. O da önemli. Mesela uzun bir çekim yaptıysanız, böyle yorulduysa pilleriniz, arda arda birçok çekim yapılabiliyor. Bu piller dört yüz kez dolum ömrü var bu pillerin ama yani bazen bir bakıyorsunuz yirmi çekim sonrasında piller bozulabiliyor. Neden? Çünkü bu flaşı tam güce getirirseniz ve arda arda e, deklanşöre basarsanız, flaşı patlatırsanız bu piller inanılmaz ısınıyor ve bozuluyor. Yani belki yirmi çekim sonra bu piller çöp olabilir. E, sürekli tam güçte çekim yaparsanız. E, flaşın da bu önüne diffuser koyduğunuz zaman e, çok sık patlatırsanız flaşı, onu da aklınızda bulundurun. E, bu mesela orijinal olduğu için benim için çok bir sorun yaratmayacak. Çünkü yeterince flaşla plastik arasında bir boşluk var ama yine de çok sık patlatmam, e, ampul yanıyor. E, flaş çok ısınıyor, ampul patlıyor. O yüzden de bu diffuserlar aslında çok fazla önerilmiyor. Eğer kullanıyorsanız da dediğim gibi sık sık patlatmayacaksınız. Tam güçte en azından patlatmayın sık sık. Ee, dediğim gibi e, bunlar zarar veriyor pillere. Başka ne flaşa zarar verebiliyor? Uzun süre kullanımdan sonra şurayı görüyor musunuz? Şu metalin üstünde bir saydam bir tabaka oluşmaya başlıyor. Ee, o tabakayı da böyle bir bezle silerseniz o nedense pillerin temas etmesini önleyen, pillerin bu metalle temasını önleyen saydam, yarı saydam bir tabaka oluşuyor. Oksitlenme midir nedir bilmiyorum. O, onu ortadan kaldırmanız gerekiyor. İçini de böyle yine bir kulak çubuğuyla ulaşıp içindeki metali de böyle hafifçe temizleyin ki o zaman piller tam temas etsin metale. Bu işte bunu yaşamıştım bir ara. Yani yeni piller de patlatmıyor. Eski piller de çalışmıyor. Bir çalışıyor bir çalışmıyor. İşte buraları bir sildim. Pırıl pırıl şakır şakır çalıştı. E, kameranız uçak modunda olmuş olmamış hiçbir önemi yok. E, uçak moduna da getirseniz bu e, flash ve tetikleyici çalışır, patlar. Profesyonel iş yapanlara e, bunu tavsiye etmiyorum. Pillerle sorunlar yaşamasınlar yani çekim boyunca. Ben gerçi e, bir arkadaşımın sünnet düğününe gittim ve gece boyunca bayağı bir çekim yaptık. E, hiçbir problem yaşamadım pillerin bitmesinden başka. E, pillerimde yeterince on altı tane pilim var, yani şimdilik bana yeter. Böyle arkadaşlarımın düğünlerine, organizasyonlarına gidersem ama profesyonel iş için bunu çok da tercih etmem. Arkadaşıma soruyorum başka profesyonel fotoğrafçıya. Yok diyor Ayhan yine kullanılabilir. Neden öyle diyorsun? Gündüz bile yeterince ışık veriyor. on kişinin bile fotoğrafını çektin ya diyor hani bununla. Sizinle o fotoğrafları da paylaşayım. Gerçekten fill flash olarak uzak mesafeden böyle sekiz on metre, sekiz metre mesafeden belki de flash'ı patlattım tam güç. Gündüz gölgeleri gayet güzel doldurdu. Yeterli bir flash ama işte hani pil teknolojisi çok önemli. Bugün günümüzde takdir edersiniz. Bir pili yenileniyor. Bunun mesela A D iki yüz flash var biliyorsunuzdur Godox'un. A D iki yüz Pro ile arasında fiyat farkı beş yüz yedi yüz lira falan fark var. Halbuki en büyük fark nedir? Flash'ının tepki süresi, yenileme süresi, pilinin pardon. Yani pil teknolojisi çok önemli aslında. Bunun bir üstü modeli var. altı yüz seksen beş ya bu. O sekiz yüz ile başlayan bir flash'tı. Onun mesela kendi dahili pili var. O piller çok kaliteliymiş. Fotoğrafçılardan öyle yorumlar okudum. O pilin de yedekleri varmış. Profesyonel fotoğrafçılar işte o flaşı daha çok tercih edebiliyorlar. Ya da A D iki yüzü. Ben profesyonel olsam direkt A D iki yüz Pro alırdım yani. Hiç acımam flaşa yani. Bu kadar güzel yani flashlar üretiyorlar. Benim, benim amatör olarak bu beni yeterince tatmin ediyor. Yani amatörlere de daha üstü flashlar almalarını e, tavsiye etmiyorum. Gerek yok. Bu, bu işini görür amatörlerin. Çünkü patlamasa da bizim için sorun olmaz yani. Ya da çok hızlı patlamasa da. Sony'nin e, birinci menüsüne girdiğiniz zaman birinci menünün ikinci sekmesinde bu A altı bin, A altı bin üç yüz, A altı bin altı yüze kadar menü bu şekilde hiç değişmedi. A altı bin altı yüzün menüsü farklı. E, birinci klasörün ikinci sekmesinde Flash mod var. Oraya giriyorsunuz ki Fill Flash, rear sync ya da e, slow sync olarak seçenekleri değiştirebilmek için. Flash kompansasyon var bildiğiniz gibi. Ben onu sıfır sıfırda tutuyorum ki T T L Flash'ta e, doğru poz değerlerine de patlasın flash. Ama manuele getiriyorum. Genelde de T T L'de çekmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Çünkü bazen tutarsızlık oluyor. Eğer ki fotoğrafını çekeceğim kişi e, simsiyah giyinmişse e, o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Flash çok fazla patlıyor. O doğru poz değerleri için bu, burası çok karanlık diyor. Benim aşırı ışık vermem lazım diyor. Yanlış ışık değerlerinde e, fotoğraf çekilmiş oluyor. Ya da arka plan e, karanlıksa işte böyle handikaplar var. T T L doğru pozlayamayabiliyor. Nasıl ki kamera doğru pozlayamayabiliyorsa, mesela bu arkam benim beyaz duvar, beyaz perde, burayı aşırı po-, E, ışıklı bir ortam olarak değerlendiriyor kamera ve ne yapıyor? Mesela otomatik I S O yaparsam ben karanlık, beni karanlıkta tutar. Benim yüzümü aydınlatmaz ama ben biliyorum arka planda işte, e, aydınlık olduğunu. O yüzden kameranın poz değerlerini, exposure'u, e, artı bir nokta üç, e, poz değerine getirdim. Otomatik I S O'dayken bile hani arka planın bu olduğu halde benim yüzüm aydınlık kalabilsin diye. E, çok detay mı oldu bilmiyorum. Kusura bakmayın, detayları da boğmak istemedim size ama herhalde anlaştık. Anlayamadığınız konular varsa arkadaşlar bana sorun. Elimden geldiğince bir amatör fotoğrafçı olarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sevgiler, görüşmek üzere.